Merhaba. Bu video içerisinde konteynerları arka planda nasıl çalıştıracağımızdan ve arka planda çalışan konteyneri nasıl görebileceğimizden falan bahsetmeye başlayacağız. Hazırsanız zaman kaybetmeden ilerleyelim. Şimdi aslında konumuz şöyle. İnteraktif olmayan, hani önceki bölümlerde yaptığımız gibi bir komut satırıyla ya da başka bir uygulamayla etkileşime geçmediğimiz konteyneri nasıl çalıştırırız? Hani i ve t parametrelerinin detaylıca incelediğimiz videolar vardı. Onlar olmasa ne olur? Nasıl yürütürüz bu süreci? Bundan bahsederek başlayacağız. Arka plan nasıl atıyoruz? Yani tam etkileşime geçmiyorum da önümde de durmasın. Arkada çalışsın. Ben bağlantımı kessem bile çalışmaya devam etsin. Çalışan konteyneri nasıl listeleriz? Arka planda neler çalışıyor? Çünkü arkaya attık bir sürü, belki hani 2 sene boyunca attık bir şeyler. Nasıl göreceğiz bunları? Logları nasıl göreceğiz? Konteyneri nasıl durduracağız? Hani çalışıyordu tamam ama dursun, bir işimiz var, başka bir şey yapacağız. Bir de kapalı konteyneri nasıl listeleyeceğiz? Bunlar birkaç video olacaklar. Sadece bunun içerisinde değil. Ama zaman kaybetmeden bir şeyler görmeye başlayalım. Şimdi öncelikle bir tane konteyner çalıştıralım. Bu konteyner ne yapıyor? Bu konteyner sadece şunu yapıyor. Her saniye ekrana saati basıyor. Yani zamanı basıyor hatta böyle detaylı bir şekilde. Komutumuz bu. İmaj, Jeremy'nin reposunda clock isimli bir tane imaj. Doğrudan hani build etmemize, ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece yazmamız yeterli. Hazır bir imaj bu. Geldim. Komut satırındayım. Docker run hatırlarsak bir container oluşturmayı sağlıyordu. Yani Docker run'la başlıyorsa bilin ki yeni bir container oluşturup çalıştırıyorduk üstüne bir de. Hani ikisini otomatik olarak yapıyordu. Hem oluşturma hem çalıştırma. İki kere yazmayalım. Ve yanına imajın adını yazdım. Bakın i ve t yok. Bu ne demek? Etkileşime geçemeyeceğim anlamına geliyor. Bastım enter'ı. Bulamadı. Şimdi indirmeye başladı. İndirdi. Bakın ne demiştik? Her saniye saate ekrana basıyor. Aslında basit bir script bu. Linux'ta ya da Unix sistemlerde date diye bir komut var. Hani sadece bu satır çıktısını veriyor. Mesela ben yine bir tane sekme açayım, date yazayım. Gördüğünüz gibi bu çıktıyı veriyor. Bunu da yaptığı farklı bir şey değil. Her saniye yapıyor sadece bunu. Sürekli olarak devam ettiriyor. Dolayısıyla bir tane container olduk. Şu ana kadar ekstra bir şey yapmadık. Bu biz durdurmadığımız sürece çalışıyor. I ve T eklemedik çünkü etkileşime geçeceğimiz bir yer yok zaten. Geldim, Ctrl C dedim. Kendisini durdurdum, kapattım, bitti bu kadar. Şimdi bu ilk uygulamamızda etkileşim I ve T'yi kullanmadık. Etkileşime geçmiyoruz bu container'da. Bir tane pseudo TTY dediğimiz mekanizma vardı. T'yi ekleme sebebimiz. Onu da kullanmadık. İhtiyacımız yok. Sadece durmasını söyledik. Kapattık. Bu kadar bizim için yeterli. İmajı indirdik. Container oluşturduk, çalıştırdık ve durdurduk. Tamam. Bu ilk örneğimiz. Tamam mı? Bunu arka planda nasıl çalıştırdık? Yani ben gözümün önünde akmasını istemiyorum. Çünkü neden? Diyelim ki SSH'li bir sunucuya bağlandınız. Bunlar böyle akmaya devam ediyor. Kapatacaksınız bağlantı yerine sonunda. Belki kesilecek. Arkada devam etmesini istiyoruz. Bir web sunucusu hazırladığınızı düşünün. API isteklerini dinliyor. Hani API sunucunuz ya da API hizmeti veren, API endpointleri oluşturan bir tane uygulamanız olsun. Önünde de bir tane proxy'niz olsun. Bunların her zaman açık kalmasını istiyoruz. Ne yaptığınızdan bağımsız olarak. İşte bunu yapabilmek için buraya bir tane parametre ekliyoruz. D. D parametresi arka plana atıyor. Otomatik olarak background container dediğimiz arka planda çalışan containerları bu oluşturuyor. Bastım enter'a, bakın sadece bana bir tane öyle uzun bir string verdi. Bu böyle bir satırlık bir şey yazdı. Bu oluşturduğu container'ın ID'si. Rastgele oluşturuluyor. Ben bir tane daha oluşturmak istersem hemen deneyelim. Bakın farklı bir tane ID ekranda gösteriyor. Şu an iki tane arka planda çalışan container. İkisi de arka tarafta çalışmaya devam ediyor. Tire D parametresinden dolayı. D parametresinin anlamı detach demek. Yani attach iliştirmek demek ya, detach de o bağı koparmak gibi düşünebiliriz. Detach arka tarafta çalıştırıyor. Artık container'ın ekrana bastığı çıktıları falan göremiyoruz. Birazdan göreceğiz. Sonraki videolarda loglarını nasıl inceleriz bir container'ın. Ama şu anlık bizim için en temelli arka planda bir konteyneri çalıştırmanın yolu buydu. Bir de bize geri dönüş olarak ne verdi? ID'sini verdi. Neden? Ya bir konteyner çalışıyor. Belki 100 tane konteyner var. Benim açtığım konteyner hangisi? İşte bakın burada yazdığı ID ile onu bulabiliriz. Yani iki tane aynı konteynerden var. Ben hangisine ulaşmak istiyorum? ID'sine göre seçeceğim. Bu birazcık şey gibi. Hani kişiye özel numara gibi düşünün. Konteynere özel bir tane ID verilmiş. Onun kimliği gibi bu. O numarayla, bu ifadeyle gidip öğrenebiliyoruz. Peki. Devam etmeden önce son olarak çalışanları bir listeleyelim. Bakalım karşımızda arka planda çalışan neler var. Bakın Docker boşluk PS yazıyorum. Enter'a bastığımda çalışan konteynerleri getiriyor. Benim az önce açtığım iki tane konteyner burada. Diğerleri sizde olmayabilir. Problem yok. Ama benim açtığım iki tane konteyner sizde de şunların olması gerekiyor. Jeremy'nin clock reposundan oluşturulmuş iki tane konteynerin çalışır durumda olması gerekiyor. Bakın bize verdiği ID vardı. 7DB0 ile başlıyordu. Burada. Burada da 9CCAD ile başlayan vardı. O da burada yer alıyor. ID'leri bütün uzunluğuyla yazmamız gerekmiyor. Zaten gördüğünüz gibi bir short ID dediğimiz kısa, ilk belli bir sayıda hanesini alıp buraya yazdığı bir format var. Buradan inceleyebilirsiniz. Yani böyle bütün ifadeyi buraya koymasına gerek yok. Biz de kullanırken uzun uzun bütün hepsini kopyalamak zorunda değiliz. Şöyle bütün hepsini kullanma zorunluluğumuz yok. Biz de kısa halini kullanabiliriz. Ne kadar kısa, ne kadar uzun, ne zaman kullanacağız bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bu bize ne verdi? 1. Container'ın ID'si. 2. Hangi imajdan oluşturuldu? Docker Run'ın yanına hangi imajın adını yazdık? Komut kısmıyla şu anlık çok ilgilenmiyoruz ama container arka tarafta hangi komutla başladı? Bunu söylüyor. İleride daha detaylı göreceğiz. Şu anlık sadece ek bilgi olarak kenarda dursun. Çok önemli değil. Ne zaman oluşturuldu? Bakın diyor ki 1 dakika kadar önce oluşturuldu.
Peki şu anki durumu ne? Belki arka tarafta uygulama çalışıyordu. 20. saniyede çöktü, bir şey oldu. İşte onu buradan öğrenebiliyoruz. Diyor ki bir dakikadır da ayakta. Yani ne olmuş? Bu uygulamada sorun yaşamamışız. Hani çökme, bozulma, parçalanma bir şey olmamış. Sağlam bir şekilde çalışmasına devam ediyor. Burada ports diye bir sekme var. Şu anlık onunla bir işimiz yok ama hani açık bir port olsaydı, bir şeyleri dinleseydi container, onu buradan görebilecektik. Ve bir de ismi var. İsim Docker'da rastgele veriliyor. Eğer biz özellikle söylemezsek, bakın mesela burada Priceless Cory galiba, yanlış takip etmiyorsam. Altta bir tane Unruffled Banzai var ve bu şekilde rastgele veriliyor. Bu isimlerin nereden geldiğinden bahsedeceğiz. Ama şu andaki rastgele verildiğini bilelim. Biz özellikle bu adı ver demezsek o otomatik olarak rastgele bir şey seçip veriyor. Dolayısıyla ne görmüş olduk? Bir konteyneri arka planda -d parametresiyle çalıştırıyoruz. Docker PS dediğimizde çalışan konteynerlerin listesini görüyoruz ve bize ID'sini, hangi imajdan çalıştığını, içinde hangi komutun çalıştığını, ne zaman oluşturulduğunu, şu an ayakta mı değil mi durumunu, ne kadar süredir ayakta olduğunu, ismini ve dinlediği bir port varsa, orada yazılı olan bir port varsa onların listesini veriyordu. Sonraki videoda artık bu arka planda çalışan konteynerların loglarını nasıl göreceğiz? Ekrana neler yazmış, bunları nasıl göreceğiz? Çünkü belki çok önemli şeyler yazıyor, bize raporlama yapıyor. Bunlara nasıl ulaşacağız? Bundan bahsedeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere.